Bugün sizlerle birlikte sizlere e, Minecraft videosu çekeceğim. Normal mi Minecraft videosu olacak? Hayır, tabii ki de. Siz beni tanımıyorsunuz daha. Çünkü ben genelde çok Minecraft videosu çekmiyordum. Bakın artık e, yeni bir şey yaptım. Kendim yaptım bu arada. Bunu Discord sunucumda paylaşacağım. Bu mod Discord'da paylaşıyorum. İsteyenler gelip şey yapabilir. Evet, sence bugün arkadaşlar ne yaptım? Ben ne yaptım? Yaptığım şey şu. Şimdi ben bir kameramı düzelteyim arkadaşlar. Bir dakika, elimi açayım. Ve ta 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 ta. Gördüğünüz gibi eşya mod, kendi modumu kurdum. Bir sürü <laughs> aletlerim var. O zaman abone olduğunuz, like attıysanız, istiyorsanız Discord sunucumuza gelebilirsiniz. O zaman hemen geçelim. Bu arada videoya like atıp abone olmayı unutmayın. İlk modumuz kılıç ve silahlar. Gelelim. Bu arada arkadaşlar seslendirmeler efsane. İlk kılıcımıza başlayalım. Arkadaşlar şu kılıcı alırsanız çok iyi şeyler olmuyor. Ben çok sevmiyorum. Bak şu an normal gidiyoruz. Ama ben bunda iki saniye bile çekmez. Bam. Bam. Arkadaşlar. Spawn point'in yerini unuttum. Ya ben manyak mıyım ya? Dur ben kendi reset çekeceğim. Bekleyin arkadaşlar. Ee, game mode sıfır. Şimdi bir hemen kill çekeceğim. Slash kill. Direkt öldüm. Geldim. Gördüğünüz gibi bu kılıç acayip, gördüğünüz gibi nasıl bir kılıç olduğunu görüyorsunuz. Ama zıplamayı sakın denemeyin. H üç üç rakamları bile yok. Ama çok güçlü yapıyor. Tek atıyor bir de. Hasarının kaç olduğuna bir bak. Bakalım, umarım gö gösterebilirim. Hasarım üç yüz üç falan. Ben hemen o zaman e, game moda geçeyim tekrar. Söyle game mode bir. Kodları da indirebilirim. İkinci silahımız arkadaşlar, bu efsane güzel. Sesi dinleyin arkadaşlar. Sesi iyi dinleyin. Bakın. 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 Bu benim kendi ağzımda çıkardığım ses, çok anlaşılıyor.
İki vuruşa öldürüyor. Gayet güzel. Tabi bunlar burada kalıyor. Arızalı olduğu için. Onlar ileride tamir edeceğiz artık. Ve ikinci silahımız buydu. Baya uzun olacak. Direkt anında hepsini alayım. Şurada M on altımız var. Görüyorsunuz. Direkt M on altı. Sesi bile. Sesi bakalım var mıymış? Unuttum. Bakalım. Sesi yok arkadaşlar. Sakin bir tarayıcı. Şimdi şuna bakarak zaten uzaktan da yapabilirsiniz. Sıkıntısı yok. Görüyorsunuz. Direkt iki, iki vuruşuna ölüyor. Bu kılıç gayet güzel. Bakın. Hızlı hızlı yok. Damage'ini görüyorsunuz. Elinizden bıraktığınız anda gidiyor. Sınırsız değil bu arada arkadaşlar. Böyle sınırsız yapmadım. Zamanı var. Bakın tek atıyor. Yani tava zaten tek atacak kılıçlar normal. Şimdi izleyin. Bakın her şey tek atıyor. Hasarı ne kaç olacağını biliyorsunuz. Bin hasarı var. Direkt ne Ender Dragon'u bile tek atabilir. Yani o kadar. Ben kendi envanterimi temizleyeyim. Slash. Ya da temizlemeyeyim. Bekle bekle. Sıkılıp gidecek. Bu da böyle. Şimdi gidelim. Burada çok uzun olacak. Galiba çok uzun olacak. Videom yetiş, videom çok yetişmeyecek. Hepsini şöyle koyalım. Ya koysana lan. Arkadaşlar bir şeyler yanlış gidiyor da neyse. Tamam. Şimdiki sıradaki zırhlarımız var. Görüyorsun. Hemen hepsini alalım. Hepsini aldım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hepsini aldım. Peki ismi Pro. Bunu giyince zombi kafası geliyor. Bunu giyince zombi bedeni gelecek. Bunu giyince zombi kafası. Bunu giyinince de normal bir tane insan ayakkabısı gelecek. Onu bu da böyle. Bunları da silelim artık. Gitsin bunlar aramızdan. Ve burada Bobby'si kaskımız var. Tabi Bobby'nin kaskı tam tam olunca şey yapıyor. Burada da böyle bir kaskımız var. Gayet gördüğünüz gibi şey aldım şu anda. Hmm, onun ismi ee, unuttum arkadaşlar. Bir tane Borolo, Borolo'dan bir tane adam vardı ismi. Böyle bir zırhımız var. Gördüğünüz gibi gayet idare eder. Şimdi bombalar geldi. Çok efsane arkadaşlar. dört x bomba yazıyor. Evet, ilk bombamız şunlar. Tabi bu birisi, birisi tekli. Bakın. Bunun hepsinin ismini söyleyeyim. Bu T X T. E, bomb, bomb dört en güçlümüz bu arada. Burada Bob yazıyor sadece. Bakın seslendirmeler var. Bakın arkadaşlar bu, bu çok yüksekte patlayacak herhalde. Bunu, onu, ben bunun Ben bunun dozunu bilmiyorum. Arkadaşlar burada nane yeriz. Hala patlamadı çünkü çok güçlü bir patlama etkisi var. Oğlum ben niye bu kadar yakında patlattım lan? Hala patlamadı mı? Arkadaşlar bu patlasın bir. Arkadaşlar bu patlamıyor. Neyse ben bunu patlama moduna koyarım. Hemen biz geri dönelim. Şimdi arkadaşlar bu sınırsız yani o az önceki tekliydi. Şimdi at. Seslendirme, seslendirmeni ağzımda yaptım. Gördüğünüz gibi uh, uf diye seslendirmem var. Neyse. Şimdi en önemli e, en önemli bombamıza geldik. Bir tane hemen çakmak alalım. Size tam arkadaşlar şu kılın en önemlisi şu ikisi. Allah seni sen de şimdi yok kardeşim. Abo bu kırılmıyor mu? Abo. Neyse bunu patlatmayacağız bu arada arkadaşlar burada. Oğlum biz oranın bence koordinatını alalım ya. Oranın koordinatı ne? Neredeydi orası? Şura mı? Yok yok burası değil. Ha şurası. Şuranın koordinatını bir alalım. Tam da şuraya şunu alırız. Eksi dört eksi altmış bir. Tamam. Şimdi bayağı bir uzaklaşalım. Bekleyin. Ben bir bayağı uzaklaşacağım. Bayağı uzaklaştım. Şurada bakın ne kadar uzaktayım. Ne kaçıyorum. Çok tehlikeli. Niye ben bu kadar kaçtım? Acayip alan bir huzurunda bir patlama yapıyor. Şuna patlamıyor. Birazcık geç patlıyor. Ha, hiçbir şey oldu demeyin. Bakın. Gördüğünüz gibi acayip güçlü. Hatta bakın böyle de yerlerde boşluk açıyor. Burada seslendirmesi yok. Normal. Şimdi en önemlisini koyuyorum. Bunu arkadaşlar birazcık daha uzağa koyacağım. Boşlukta olsun. Bunu bu anında patlasa Allah bu ışınlanıyor bu arada biraz. Şunla, bu bir, bir kere patlandı ışınlanacak. Hatta şuraya bile gelebilir ha, o kadar yani güçlü arkadaşlar. Bunun patlama gücü iki yüze sahip. Kasacak galiba. Patlamıyor. Bekle. Oo Allah. Bir dakika. Arkadaşlar patlattım. Şu anda patladı. Oğlum bu niye bu kadar patladı lan? Aynen patladı ki. Arkadaşlar bu sıkıntılı ya. Bu da mı sıkıntılı çıktı? Tabi o diğeri şu ikisi olanlar sıkıntılı değil. Bu seslendirmeler efsane olmuş bakın.
Seslendirmeye bakak. Yorumlara yazarsanız mutlu olurum. Hemen oraya ışınlanalım. Slash T P eksi dört eksi altmış bir tane bir yazıyorsunuz. Geldik gördüğünüz gibi. Evet, zırhlar zırhlar zaten baktık. Bombalara da baktık. Şimdi moblara geldik. Bir dakika, mob bir tane var. Tabi her haftada güncelleme atıyorum, merak etmeyin. Bakın spam polis diyor. Yani bu ne? Polis arkadaşlar. Bakın, köylü. Gördüğünüz gibi bakın gayet normal halde şeyler veriyor. Polis bildiğiniz. Sonra burada bilgisayar veya T V var. Bu videomuz bayağı uzun oldu ha. Şöyle laptop var arkadaşlar. P C dedim ben buna az önce. Ee, burada televizyonumuz var. Gayet güzel. Şu, şu envanterimizdekileri bir. Bir tane de arkadaşlar nitroksinimiz var ama bu patlayan bir nitroksin, o yüzden onu ayrı videoya saklayayım arkadaşlar. Masa koltuk var. Yani, yani göstereyim sizlere ne olduğunu için. Arkadaşlar bu arada bunlar, bunların canı acayip fazla. Tabi siz bunlara tıklamayacaksınız. Otura tıklarsanız içine oturuyorsunuz. Oturmayın. Hatta canını göstereyim arkadaşlar. Bakın canını göstereceğim örnek olarak. Canı yani buna vurun ama o binlik kılıçla vurarsanız tek atabilir. Burada bin can yok çünkü. Bu kadar can var. Bu da ama koltuğumuz. Sıkı bir koltuk zaten. Kendisi normal koltuk bildiğiniz. Hızlı hızlı yapacağız çünkü video on altı dakika on beş dakika geçemez. Masa koltuk geçtik. Araba motor. Araba vesaire motor. Bu arkadaşlar burada bunlar en güzelleri olabilir. Bakın bu da takılıyor burada. Bu, bu, bu siyah bir motorumuz. Binersiniz yani canı çok değil. Güzel. Hızı da normal. Araba modu istedim, sizlere indirdim. Sizler için ben de arada yapıyorum. Böyle bir tane Lamborghini. Ben bunu işte ilk gördüğümde şey Ferrari benzettim. Ama üzerine lan nasıl biniyorduk la biz buna? Bir dakika bir dakika. Ben bunun drive aynen. Drive'e tıkladığınız anda görüyorsunuz. Vut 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 diyerekten gidiyorsunuz. Bayağı hızlı arkadaşlar. Bayağı güzel. Sıradakine geçelim. Çabuk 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 çabuk. Koş koş koş. E, arabamıza koltuk. E, arabalar yiyecek arkadaşlar burada var.
Evet. Gördüğünüz gibi buraya, burada gerçek burger var. Real burger yani şu. Yerken de böyle partiküller çıkıyor. Pizzamız var. Gayet güzel. Mükemmel bir pizza. Burada K F C var. <laughs> Allah yürü git ya. Burgerimiz var. Çakma burger. Minecraft burgeri bildiğiniz. Lan sen yürü gitsene ya. Diğerlerine geçelim. Çalar çabuk. Dakikam bitiyor. Araba yiyecek. Son bir tane de içecek kalmış. Coca-Cola. Gul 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 gul. Gayet güzel. Coca-Cola da var. Sizler de söyleyin nasıl bir modlar indireyim. Bloklara geldik. En önemli, önemli kısmımız. Bakın. Bakın arkadaşlar, seslendirmeye bakın. İzleyin. Sadece, sadece izleyin. Gördüğünüz gibi anvil sesi var. Yani e, dört. Bu da normal bir şey. Geros isimli bir tane bloğumuz var. Aynı şey. Sizler, sizler de yorumunuzu, yorumda yazın nasıl yapmışım. Bence idare eder ya. O kadar da şey değil. Tabi ileride bundan çok olacak. Neyse arkadaşlar. Dur bir dakika. Önemli önemli, önemli yerime geçeyim. Evet arkadaşlar, en önemli kısmımıza geldik. Nitroksin. Ben sizleri kırar mıyım ya? Bakın. Bam. Böyle patlıyor. Neyse. Önemli yerine geçelim. Evet arkadaşlar. Görüşürüz. Güle güle. Bay bay.